Merhaba çocuklar. Bugün kurs birdeki ders on altı Oyun Laboratuvarı Bir Hikaye Oluşturun bölümünü yapacağız. altı bölümden oluşuyor ama içeriği bayağı yoğun, hikayeler oluşturacağız kodlama yaparak. Öncelikle bizden istenen şey köpeğin merhaba dünya demesi. Merhaba dedirttim. Hop. Çalıştırdım. Tamamdır, devam ediyoruz. Köpeğin bir şeyler demesini, sonra da kedinin bir şeyler demesini sağlayabilir misin demiş. Hemen köpeğe şöyle, siz tabi buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Köpeğe merhaba dedirttim. Kediye de merhaba ben Mırnav. <laughs> Derste yapmıştık bu tarz bir şey. Merhaba ben Piti. Çalıştırdım. Bu şekilde devam ediyoruz. Üçüncü bölüm. Köpeği kediye doğru hareket ettiren bir program yazabilir misin demiş. Şimdi köpeği kediye doğru sağa doğru hareket ettiriyorum. Köpek hareket etsin dedim. Çalıştırıyorum. Devam. Şimdi burada köpeği kedinin yanına taşıyın ve kedinin merhaba demesini sağlayın. Köpeği kedinin yanına taşıdım ve bu çarpıştığında demek, köpek ve kedi çarpıştığında kedi bu sefer kedi diyecekmiş bakın. Kedi merhaba diyecek. Çalıştırdım. Devam ediyorum. Ahtapotu mutlu edecek bloğu ekleyebilir misin demiş. Ruh hali atıyoruz. Mutlu ruh hali atadım ahtapota ve çalıştırdım. Devam ettim. Altıncı bölümde kendi hikayenizi oluşturun demiş. Kediyi ve köpeği etrafta dolaştırıp bir şeyler demesini sağlayın. Öncelikle kedinin ve köpeğin ya da herhangi bir karakter de seçebilirsiniz buradan. Mesela işte robot seçeyim. Mesela arka plan ayarlayabiliyorsunuz. Derste de göstermiştim, hatırlayın. Gökkuşaklı seçtim. Çalıştırdım. Köpeğimiz ve robotumuz bu şekilde göründü. Buradan mesela e, robotla şöyle diyelim, e, köpekle robot çarpıştığında Mesela robot yok olsun diyeceğim. Tamam mı? Çalıştıracağım ama hiçbir şey olmayacak. Çünkü çarpıştırabilmesi için bunun yanına gitmesi lazım. O zaman şöyle kodlayalım. Köpek aşağıya doğru hareket etsin çalıştığı zaman. Ay. İki tane gitse yeter herhalde diyorum. Çalıştırdım. Heh, bakın yok oldu, gördünüz mü? Şu kod da çalıştı. Çarpıştıklarında robot yok oldu. Tabii bunu türetebilirsiniz. Köpeği konuşturabilirsiniz. Diğer karakteri konuşturabilirsiniz. Hızları ayarlanabiliyormuş. Bakın hızlı, yavaş. Ee, çok hızlı herhalde sanırım bu. Evet. Bu şekilde hepinize kolay gelsin. İyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın.